Evet sevgili vatandaşlar, bugün bir e, korona gündemi hakkında tekrar beraberiz. Çeşitli söylentilere son vermek için bu toplantıyı gerçekleştirmek zorunda olduğumu hissettim kendi açımdan. E, çeşitli söylentiler var. Aşı Türkiye'ye gelmiyor, gelemiyor, kandırılıyoruz, bizi kandırıyorlar şeklinde. Vatandaşlarımızın arasında, hatta kamu kurumlarını veya gazeteler arasında da çeşitli söylentiler olduğunu duydum. Şimdi arkadaşlar, aşı geldi. Sizin haberiniz bile yok. Aşı şu anda e, yaklaşık dokuz milyonu sağlık çalışanı olmak üzere, on milyonu kamu personeli olmak üzere, yirmi milyonu vatandaşlarımız olmak üzere çoğu insana yapıldı. Hiç fark ettiniz mi yapılıp yapılmadığını? Hiç sızı bile hissetmediniz mi? Kolunuzda, kabanızda hiçbir acı, hiçbir sızı hissetmediniz mi? Edemezsiniz. Çünkü bu aşı öyle bir aşı ki farkına varmadan yapılabiliyor. Dronlarımızı gönderdik. Dronlarımızın saldığı küçük makro robotlarla tüm vatandaşlarımızı neredeyse tamamını aşılamış bulunmaktayız. Korona şu anda azalaya, azalmaya geçti. Neden azalmaya geçti? Bizim sayemizde. Aşıyı Çin'den getirttirdik. Hatırlıyorsanız birkaç ay önce Çin'e bir tren yolladık. Ama Çanakkale sınırlarında tren kaldı. Gidememişti bu tren. Neden gitmedi? Çünkü gitmesine gerek kalmadı. Biz aşıyı oradan kendimiz getirdik. Aşıyı yaptık, yapmaya da devam ediyoruz. Bilim kurumumuz, bilim kurulumuzun açıklamalarına göre yaklaşık olarak üç ay sonra korona morona hadi oradan sana diyeceğiz. Korona bitti. Artık önümüze bakacağız. Yeni mikroplara, yeni hastalıklara yakalanmamak için hepimiz maskelerimizi takacağız, sosyal mesafelerimize uyacağız ve asla evlenmeyeceğiz. Evet, evliliği yasaklıyoruz. Cumhurbaşkanımıza bunu sunacağız. Evlileri boşayacağız. Evlenmek isteyenleri evlilikten vazgeçireceğiz ve herkese apartmanları da yıkarak sosyal mesafeler içerisinde tek böyle tek e, çatılı, tek gözlü evler yaparak insanları ayıracağız. Böleceğiz, setler öreceğiz. Çin Seddi gibi. Çinliler bu Çin Seddi'ni neden yaptı? Hep bu korona yüzünden yaptı. Bu korona Çin'de milyonlarca yıl önce vardı. Bizden sakladılar.
Bize satmış oldukları bu Çin mallarıyla, bakın şurada bir Çin malı ötüp duruyor deminden beri dıt dıt dıt, hep bu Çinliler.
Hayır, o ötmüyor canım, bu ötüyor.
Ha, öteki ötüyormuş. İki tane var da.
Kötüleme onları, kötüleme onları, kötüleme.
Tamam. Ha. Yok yani Çinli arkadaşlarımız iyidir. Çinlileri kötülemiyoruz. Bütün insanlar bizim arkadaşımızdır. Bütün insanlar kardeşimizdir. Ama yanlışlıkla bir hastalık buldularsa bunu insan gibi söyleyebilirlerdi. Bizi eve mahkum etmezlerdi. Evet arkadaşlar, neyse, e, aşılama yok diyenler e, yanılıyorlar. Bunu ben tekrar buradan söyleyeyim. Aşıyı herkese, bütün vatandaşlarımıza hemen hemen yaptırdık. Yapılmayan vatandaşlarımız var. Onları evlerinde bulamadık. E, sokakta dolaşırken bulduk. Rahatsız etmemek için yapmak istemedik ama evlerinde gece uyurlarken hepsine yapacağız. Bütün vatandaşlarımızı yapacağız. Aşısız hiç kimse kalmayacak. Bütün vatandaşlarımızı aşıladıktan sonra bu korona belasından inşallah kurtulup ülkenin etrafına Çin Seddi gibi Türkiye Seddi'ni inşa edip bundan sonra içeriye ve dışarıya mikrobun girmesini engelleyeceğiz. Ha? İçimizdeki mikropları da kendimiz katledeceğiz. Herkese tavsiye ediyorum, Baygon kullanın. Baygon bütün mikropları öldürür. Evet arkadaşlarım, e, bilim kurulumuz önümüzdeki yıllarda tekrar açıklamalarda bulunacaklar. Yıllarda dedim çünkü iki bin yirmi bire geçiyoruz üç dört gün sonra, onun için yıllarda dedim. E, iki bin yirmi bir. Evet. Arkadaşlarım, e, aşı, tekrar söylüyorum, aşı geldi. Aşı çoktan yapılmaya başlandı, yapıldı. Korona zaten neredeyse bitmek üzere. Ee, bir şey diyecektim. Ne diyecektim? Soru soran arkadaşım var mı? Lütfen. Soru soran, soru soran yok. Demek ki bütün arkadaşlar ikna olmuşlar.
Soru soran yok. Yapmışlar.
Evet. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Maskenizi takın.
Tak.
Sosyal mesafenizi koruyun.
Koruyun.
Aile ziyaretlerinden uzak durun.
Durun.
Komşu ziyaretlerinden uzak durun.
Durun.
Evlilikten kesinlikle kaçının.
Kaçın.
Sakın uzak durun. Üç tane çocuk oluyor. Kız çocuğu. Bunun maması var, bezi var, sütü var, sucuğu var, parası var.
Money, money, money. Money, money, money.
Sakın arkadaşlarım, koronadan daha tehlikeli olan nedir? Evliliktir. Lütfen uzak durun. Uzak durun. Hata yapmayın. Siz de hata yapmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Money, money, money.
Sağlıcakla kalın. Tatlı kalın. İyi uykular efendim. Görüşmek üzere. Saygılar.
Sarangeyo, sarangeyo.
Yegi, ye, vasta, vasta.
Yogiwa, wasta.
Bay bay.
Görüşürüz. Korelilerle görüşürüz. Evet.